ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
اللهم إنا نسألك تمام النعمة ودوام العافية وحسن الخاتمة وعلوما نافعة وأولادا صالحا وسلام على جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Hoş geçmiyor. Allah kabul etsin. Boş geçmiyor. Duanı yardım edin. Allah kabul etsin. Boş geçmiyor. Allah kabul etsin. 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 Hoş geçmeyelim. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Hoş geçmeyelim. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Hoş geçmeyelim. Allah kabul etsin. Hoş geçmeyelim. Allah kabul etsin. Hoş geçmeyelim. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Hoş geçmeyelim. Allah kabul etsin. Hoş geçmeyelim inşallah.
Allah kabul etsin yardımlarınızı. Allah kabul etsin. Boş geçmeyelim inşallah. Allah kabul etsin. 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 Allah kabul etsin inşallah. Allah kabul etsin inşallah. Allah yardımlarınızı kabul etsin. Allah yardımlarınızı kabul etsin. Allah kabul etsin yardımlarınızı. Allah yardımlarınızı kabul etsin inşallah. Allah kabul etsin. Boş geçmeyelim, Allah kabul etsin. Boş geçmeyelim abiler, Allah kabul etsin. Boş geçmeyelim, Allah kabul etsin inşallah. Allah yardım etsin, yapmış, yapmış olduğunuz yardımlarınızı kabul etsin. Allah kabul etsin inşallah. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin inşallah. Vermiş olduğunuz yardımlarınızı. Allah kabul etsin vermiş olduğunuz yardımlarınızı inşallah. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin vermiş olduğunuz yardımlarınızı. Allah kabul etsin inşallah vermiş olduğunuz yardımlarınızı. Allah kabul etsin inşallah vermiş olduğunuz yardımlarınızı. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin vermiş olduğunuz yardımlarınızı. Allah kabul etsin. Allah
Evet değerli müminler, arka taraftaki cemaatimiz, sizler de safa geçelim.
Allah kabul etsin vermiş olduğunuz yardımlarınızı. Allah kabul etsin inşallah. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin vermiş olduğunuz yardımlarınızı. Boş geçmeyelim, Allah kabul etsin. Boş geçmeyelim, Allah kabul etsin inşallah. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin, boş geçmeyelim.
Evet değerli müminler,
Cami yardımıdır, Allah kabul etsin inşallah, boş geçmeyelim.
Kur'an-ı Kerim'de bilenleriniz hatırlayacaklardır. Hatta hepimiz de biliyoruz. Hocalarımız da okuyorlar sağ olsunlar. Kullu nefsin zâigatül mevt sümme ileyna turcaun. Bir, turcaun kelimesi. İkincisi de inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu ayet-i kerimedeki raciun kelimesi. Her ikisinin de aslı bir olmasına rağmen manası dönmek demek.
Her ikisinin de manası dönmek demek. Bakın sizin bir noktayı e, dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu iki kelimeyi biliyorsunuz. Şimdi inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bunun manasında biz Allah içiniz ve Allah'a dönücüyüz, dönüyoruz manasında. Dönmüşüz manasında. Öteki ise, öteki ise kullu nefsin zâigatül mevt, her nefis, her can taşıyan ölümü tadacaktır. Sümme ileyna turcaun, sonra bize döndürülecek diyor. İkisinin arasında bakınız, birisi dönücüyüz diyor, dönüyoruz diyor, öteki de döndürülürüz diyor. Arapça manası bilen ki arkadaşlarımız var burada. Kelimenin birisi lazımi, birisi de müteaddi. Yani şöyle, birisi kendi isteyerek yapılan bir şey, öteki de kendisi istemese bile bir başkası tarafından döndürülmek. Mesela ben şimdi şöyle dönüyorum, bu benim kendi kendime yaptığım bir döndürmedir. Birisi de benim omuzlarımdan tutsa da şöyle dönzörse, bir başkası beni dönzeriyor demektir. Burayı anladınız. Şimdi değerli müminler, bu iki manada nasıl biliyor musunuz? İki yerde, iki ayeti kerimede her birerimiz nasıl babamız gibi, annemiz gibi, dedemiz gibi, ninemiz gibi, onlardan önce geçen bir sürü akrabalarımız gibi, köylerimizdeki bir sürü arkadaşlarımız, akrabalarımız, dostlarımız gibi bizleri de Cenab-ı Hak bir gün bu dünyaya gönderdi. Bakınız göndermiş, hayattayız. Şu anda yaşıyoruz. Bir gün aynen bu Ali abi gibi, Ahmet abi gibi Allah'a döneceğiz, döndürüleceğiz, öyle mi? Şimdi değerli müminler, şu iki kişinin ve bunlardan önceki geçen insanların, bu yoldan geçen, bu geçekten geçen, bu köprüden geçen, bu hali yaşayan insanların kimisi ölümü güzellikle karşılamış. Zaten ben bunu bekliyordum. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Zaten ben Allah'la beraberdim. Zaten ben Allah'a dönmüş idim. Zaten ben Allah'ın yanındaydım. Onun ona inanan, ona ibadet eden, onunla her zaman beraber olan kişiydim.
Ölüm ne demek? Allah'a dönmek demek, öyle mi? Zaten hayatında inanan insan, iman eden insan, inandığını, imanını yerine getiren insan zaten Allah'la beraberdir, öyle mi? Azrail'in ona gelmesi ne demek? Bu insana haydi seni dostuna götüreceğim. İnsan dostuna gitmekten çekinir mi hacım? Çekinmez değil mi? Peygamberimiz Miraç'tan dönerken Cenab-ı Hakk'a sordu, dedi ki ya Rabbi dedi, hiç dedi üzüldüğün bir yer oldu mu? Hani tabiri caizse. Dedi ki üzüldüğüm bir yer vardı. Nedir? Kullarıma sorsan desen ki ey ümmetim, ey insanlar, ey Müslümanlar, ey müminler, Allah'ı seviyor musunuz diye sorsan ne derler? Seviyoruz derler değil mi? Değerli müminler, seviyor musunuz? Bak ne kadar güzel. Şeytanın kulağı çıtlasın. Bundan sonra da diyor kullarıma sorsan desen ki diyor, peki ölmek isteyen var mı? Ölmek istiyor musunuz desen hiç kimseden ses çıkmaz diyor. Oysa ölmek ne demek? Allah'a kavuşmak demek, öyle mi? İşte insan sevdiğine kavuşmaz mı?